Bugün tabii yine üzücü bir haber aldık.
Yılport Samsunspor'da Teknik Direktör Ertuğrul Sağlam video konferans sistemi üzerinden basın mensuplarıyla bir araya geldi.
Irak'ın kuzeyindeki harekatta yine şehitlerimiz var.
Soruları cevaplayan Sağlam bir kez daha şampiyonluk vurgusu yaptı.
Ben hepsine Allah'tan rahmet
Sağlam, birçok takım ligde kalma, birçok takım da play-off mücadelesi veriyor.
milletimizin başı sağ olsun. İnşallah bu türlü acı haberlerle bundan sonra karşılaşmayız.
8-9 takımın oyuncu kalitesi birbirine çok yakın. Bizim sezon başında koyduğumuz şampiyonluk rotasından asla sapma yok.
Yani üzücü haberden sonra güzel de bir haber verdik.
28 Nisan'da Cumhuriyet Meydanı'nda hep birlikte şampiyonluğu kutlamayı Allah bize nasip edecek inşallah.
Dün yaptığımız Covid testlerinde herhangi bir oyuncumuz teknik kadrodan taraftarlarımızdan şunu istiyorum.
Yeni transferlerle takımda değişime gittik dedi.
Bize inanmaya, bize güvenmeye, bize destek olmaya devam etsinler. İnşallah bu bütünlük içerisinde hep birlikte hepimizin hayali olan şampiyonluğa, İnşallah bizim tabii başkanımızla beraber, oyuncularımızla beraber ortaya koyduğumuz bir hedef var. 25 Nisan Cumhuriyet Meydanı geçtiğimiz sezon koyduğumuz bir hedefti. Maalesef pandemiden dolayı bu coşkuyu 25 Nisan'da yaşayamadık. Ama inşallah 25 Nisan 2021'de hep birlikte şampiyonluğu kutlamayı Allah bize nasip edecek inşallah.